Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en güçlü 10 ordusunu sıralayacağım. Hangi ülkeler askeri gücüyle öne çıkıyor? Hangi ordular teknoloji, strateji ve güç bakımından en üst seviyede? Tüm bu soruları yanıtlayacağım videomuzda en güçlü askeri güçlerin neler olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Listemizin 10. sırasında İsrail bulunuyor. Gelişmiş savunma sistemleri ve yüksek teknolojiye sahip askeri güçleriyle dikkat çeker. 170 bin aktif askeri bulunan İsrail, 2000'in üzerinde Merkava tankı, 400'ün üzerinde F-35, F-16 gibi savaş uçağı ve 300'ün üzerinde Apache AH-64 gibi helikopteri vardır. İsrail, 90 nükleer başlığa sahip olup 4 denizaltı ve 40'ından fazla savaş gemisiyle deniz kuvvetlerine sahiptir. Iron Dome gibi hava savunma sistemleri İsrail'in askeri gücünü küresel çapta etkili kılar.
Türkiye, güçlü kara kuvvetleri ve hava savunma sistemleriyle tanınır. 350 bin aktif askeri bulunan Türkiye, 3000'in üzerinde tankı, 1000'in üzerinde savaş uçağı ve 500'ün üzerinde helikopteri vardır. Ayrıca Türkiye'nin deniz kuvvetlerinde 16'dan fazla savaş gemisi ve modern hava savunma sistemlerine sahip olmasına rağmen nükleer başlık kapasitesi bulunmamaktadır. Türkiye, bölgesel güvenlikte büyük bir rol oynar. GüneyKore, gelişmiş kara kuvvetleri, hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri ile bölgesel bir askeri güçtür. 650 bin aktif askeri bulunan Güney Kore'nin 2300'den fazla tankı ve 500'ün üzerinde savaş uçağı vardır. 60'tan fazla savaş gemisi ve 300'ün üzerinde helikopteri bulunurken nükleer başlık kapasitesi henüz bilinmemektedir. GüneyKore, nükleer savunma ve balistik füze sistemleriyle büyük bir askeri etkiye sahiptir. Japonya dünya çapında en gelişmiş teknolojiye sahip bir askeri güce sahiptir. 247 bin aktif askerle 1000'in üzerinde tankı, 500'ün üzerinde savaş uçağı ve 300'ün üzerinde helikopteri bulunur. Japonya'nın 4 helikopter taşıyan savaş gemisi ve 50'den fazla savaş gemisi vardır. Ayrıca Japonya'nın nükleer başlık kapasitesi bulunmamakla birlikte güçlü savunma sistemleri ile askeri gücünü artırmaktadır.
BirleşikKrallık, güçlü deniz kuvvetleri ve gelişmiş hava kuvvetleriyle tanınır. 150 bin aktif askeri bulunan ülkenin 400'ün üzerinde tankı ve 800'den fazla savaş uçağı vardır. BirleşikKrallık, 225 nükleer başlık ve 300'ün üzerinde helikopter ile oldukça güçlü bir askeri kapasiteye sahiptir. Ayrıca 2 uçak gemisi ve 20'den fazla savaş gemisiyle deniz kuvvetleri de büyük bir öneme sahiptir. Fransa, güçlü bir nükleer kapasiteye sahip olup gelişmiş kara, hava ve deniz kuvvetlerine sahiptir. 200 binin üzerinde aktif askeri ve 2000'in üzerinde tankı vardır. Fransa'nın 1200'den fazla savaş uçağı ve 300'ün üzerinde helikopteri bulunmaktadır. Ayrıca bir uçak gemisi ve 20'den fazla savaş gemisiyle deniz kuvvetlerine sahip olan Fransa, 300'ün üzerinde nükleer başlığa da sahiptir. Hindistan, güçlü kara kuvvetleri, hava kuvvetleri ve nükleer kapasitesiyle bölgesel bir askeri süper güçtür. 1.4 milyon aktif askeri ve 4000'in üzerinde tankı vardır. Hava kuvvetlerinde 600'den fazla savaş uçağı bulunurken, 150'den fazla nükleer başlık ve 20'den fazla savaş gemisiyle deniz kuvvetlerini destekler. Hindistan'ın 700'ün üzerinde helikopteri de mevcuttur. Çin, 2 milyon aktif askeriyle dünyanın en büyük ordusuna sahiptir. 7000'in üzerinde tankı, 3000'in üzerinde savaş uçağı, 2 uçak gemisi ve 100'ün üzerinde savaş gemisi bulunur. Ayrıca 320'den fazla nükleer başlık ve 1000'in üzerinde helikopteri vardır. Çin, balistik füze sistemleri ve denizaltılar gibi modern silahlarla askeri gücünü sürekli olarak artırmaktadır. Rusya, güçlü kara ordusu ve nükleer kapasitesiyle dünya çapında etkili bir askeri güçtür. 1 milyon aktif askeri, 20 bineden fazla tankı, 4 bineden fazla savaş uçağı ve 6375'ten fazla nükleer başlığı bulunuyor. Rusya'nın bir uçak gemisi, 60'tan fazla savaş gemisi ve 1500'ün üzerinde helikopteri vardır. Spetsnaz gibi özel kuvvetler de Rus ordusunun dünya çapındaki stratejik gücünü pekiştirir.
Amerika Birleşik Devletleri dünya genelinde en güçlü orduya sahip olup, güçlü kara, hava, deniz ve nükleer kuvvetleriyle küresel askeri üstünlüğü elinde bulunduruyor.
ABD'nin en büyük askeri bütçesi 732 milyar dolar ve 1.3 milyon aktif askerinin yanı sıra 6 binin üzerinde modern tankı, 13 binin üzerinde savaş uçağı, F-35, F-22 gibi 11 uçak gemisi ve 5800'den fazla nükleer başlığı bulunuyor. Ayrıca Navy SEALs ve Delta Force gibi elit özel kuvvetleri de büyük bir üne sahiptir.
Evet, dünyanın en güçlü 10 ordusunu inceledik. Unutmayalım ki savaşın hiçbir zaman gerçek bir çözüm olmadığı ve barışın en büyük gücümüz olduğu bir gerçektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle içerik görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca hangi ordunun bir sonraki sırada olmasını istersiniz, yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.